Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar efendim Mayıs ayı yorumlarına hoş geldiniz. Evet efendim, ufacık bir hatırlatmayla başlıyorum. Biliyorsunuz artık öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Lütfen yükselen burcunuza göre yayınları izlemeyi ihmal etmeyin sevgili yükselen boğalar. Evet sevgili yükselen boğalar, hadi gelin bakalım sizlerle bir Mayıs ayını şöyle güzelce masaya yatıralım ve detaylandıralım. Evet efendim, yirmi Mayıs'a kadar Güneş Boğa burcunda olacak. Yönetici gezegeniniz Venüs de Boğa burcunda olacak. Merkür de Boğa burcunda olacak. Demek ki yükseleninizde birinci evinizde bir gezegensel yığılım, yani stelyum var. Bu da tabii ki güzel. Özellikle yükselende iki tane sosyal gezegeni ve güneşi ağırlıyorsunuz yirmisine kadar. Bu da demek oluyor ki gayet dikkat çektiğiniz bir aydasınız sevgili yükselen boğalar. Adeta parlıyorsunuz. O güneş sizi parlatıyor. O Venüs gözlerimize daha güzel gözükmenize sebebiyet veriyor. Merkür iletişiminizi güçlendiriyor. Gayet hoşsunuz, tatlısınız, popülersiniz, dikkat çekiyorsunuz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Karakteriniz, kimliğiniz, görüşleriniz, fikirleriniz, duruşunuz, girişimleriniz son derece dikkat çekecek Mayıs ayında. Gerçekten önemli bir ay gibi duruyor sizler açısından. Bazılarınızın aşk, ilişkiler, buradaki eforu gayet güzel. Orada diyalogcusunuz, iletişimcisiniz. Bu gayet güzel gözüküyor. Dış görüntünüzde bir değişiklik yapmak istiyorsanız aslında bu anlamda gayet uygun olabilir. Gayet güzel bir destek tabii ki. Ve bir takım yeni girişim planlarınız var. Bu çok belli. Bunun için de kendinize güveniyorsunuz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Gayet güzel. Hani olumlu destekler bunlar. Şimdi efendim ayın devamına baktığımızda yirmi Mayıs itibariyle Güneş, Venüs ve Merkür İkizler Burcu'na giriş yapacak. Bu da demek oluyor ki ikinci evinize giriş yapacak efendim. İkinci evinizin konusu nedir? Para. Parayla bağlantılı olarak aynı zamanda kariyer. Demek ki orada da aslında gayet güzel. Venüs sonuçta finansal bir gösterge aynı zamanda ve para evinizde olacak. E, Merkür zaten e, ikizlerde güçlü çünkü yönetici gezegen. Yani yirmisinden sonra finansal konular ön plana çok çıkmaya başlıyor. O Merkür'ün de desteğiyle finansal çözümler, finansal arayışlar, parayla ilgili gündemler, Venüs'ün desteğiyle belki gelebilecek paralar, tabii ki bir takım alışveriş planları olabilir. Belki bir mal mülk gündeminiz var. Bunlar dikkat çekiyor olabilir. Ve iş konuları ön plana çıkabilir. Yeni iş fırsatları, iş görüşmeleri, bunları belki yirmisinden sonra konuşuyor olacağız. Bu anlamda gayet güzel bir geçiş ve gelelim bu ayın en önemli meselesine.
Bu ay efendim Yay burcunda, beş derece Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Demek ki sizin doğum haritanızda sekizinci evinizde gerçekleşiyor bu dolunay. Evet, bu dolunayın bir özelliği var efendim. Bu sıradan bir dolunay değil. Bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Evet, beş derece Yay burcunda sekizinci evinizde gerçekleşecek bu ay tutulması ile beraber iki sekiz aksınız tekrar hareketleniyor. Bu da ne demektir? Para, finansal konular, aileyle ortak harcamalar ve bazılarınızın kariyeriyle alakalı gündemler. Şimdi bir genel olarak öncelikle bir ay tutulması ne demek? Bununla başlayalım. Ay tutulması demek aslında genel nevi ay tutulmasının sonlanmalarla ilgilidir. Özellikle duygusal konularda bitişleri anlatır. Dolayısıyla yirmi altı Mayıs civarı bu ay tutulmasından mütevellit genel olarak bazı ilişkiler bitebilir, bazı hayatınızda sonlanmalar olabilir. Bu şekilde çalışabilir, bunu söyleyebilirim. Ve tabii ki burada önemli olan nokta aslında sizlerin doğum haritasında beş derece yay civarında bir gezegeniniz var mı? Artı eksi üç derece. Şayet ay tutulması doğum haritanızdaki gezegeniniz üzerinde gerçekleşiyorsa bu bir göksel müdahaledir. Tanrı'nın parmağı deriz. Kesinlikle çok güçlü çalışacaktır. Bunu net olarak söyleyebilirim. Şimdi peki sekizinci evdeki bir ay tutulması hangi konuları tetikliyor? Her şeyden önce finansal konuları. sekizinci ev ortak kazanımları anlatır. Ailenizle olan ortak bütçe, eşinizle olan ortak bütçe, varsa iş ortaklıkları, ortak kazanımlar, kredi kartları, banka kredisi, sigorta, nafaka, tazminat, miras, her türlü finansal konuyu anlatır. Demek ki bunlarla ilgili bir tetiklenme söz konusu. Tabii ki ay tutulmaları hani bir güneş tutulması gibi yeni başlangıçları anlatmıyor. Aslında oradaki bir zorlanmaya işaret ediyor. Ama bazen de bir dönüşüme de işaret edebilir. Hani bunu da bu şekilde belirtmek isterim. Evet, demek ki finansal konularla ilgili bir çıkış arıyorsunuz sevgili yükselen boğalar. Ortak finansal konular, belki ailenizle. Hani burada bir çıkış var ve bununla ilgili bir tetiklenme olacak bu ay tutulmasıyla beraber. Tabii ki ay tutulmaları etkisini yirmi altı Mayıs'ta göstermeyecek oradaki ay tutulması. Bu aslında artı eksi iki üç aylık bir döngüyü anlatıyor. Belki de siz bu yayını dinlerken aa bu zaten benim gündemimde şu an diyor olacaksınız. Belki de birçoğunuz tutulmadan sonra bunu yaşıyor olacak. Bu konular ön plana çıkıyor olacak. Şimdi tabii ki sekizinci ev iki sekiz aksı birçoğunuzun kariyerinde bir takım değişimleri de tetikleyebilir. Belki bir işinizle ilgili bir değişim süreci, işinizin bütününde belki içinden bir parçasıyla vedalaşma şeklinde de çalışabilir, bu şekilde de çalışabilir. Ve sekizinci ev sağlık konularıdır. Belki bazılarınızın da sağlıkla alakalı bir takım gündemleri tetikleniyor olabilir bu ay tutulmasıyla beraber. Evet, şimdi gelelim bir de Mars'a.
Efendim ay boyu Mars Yengeç Burcu'nda olacak. Bu da demek oluyor ki sizlerin doğum haritasında üçüncü evinizde olacak. E Mars demek efor demek, mücadele demek. Üçüncü evin konuları ise geniş. Gerçekten geniş. O yüzden örneklerle gideceğim ama her şeyden önce üçüncü ev demek zihnimiz demek. Yani zihnimiz, iletişimimiz, planlarımız demek. E Mars orayı hareketlendiriyor. Demek ki bu ay böyle bayağı bir kararlar, planlar, sürekli değişen fikirler. E biraz da zihniniz faal, hareketli. Galiba zaman zaman da yorabilir tabii ki o Mars geçişi zihninizi. Biraz da iletişiminiz atarlı olabilir. Yani bazen insanlar diyebilir, ya niye böyle konuşuyorsun filan. Ne var ki bir şey demiyorum gibi tepkiler verebilirsiniz. O Mars geçişi size biraz atarlı bir iletişim verebilir size. Bunu aslında demeye çalışıyorum. Üçüncü ev demek yakın çevremiz demek. Özellikle kardeşler, yakın akrabalar, çocukluk arkadaşları, muhitimiz. E Mars orada, belki onlarla bir takım gündemleriniz, mücadeleleriniz var ya da onların hayatındaki bir takım mücadelelere çekiliyor olabilirsiniz. Oradan bir takım haberler gelebilir. Üçüncü ev demek eğitimler demek. Belki bir kurs planı, eğitim planı, sınav planı, bir eğitim için, bir şey için mücadele ediyorsunuz. Üçüncü ev demek ticari faaliyetler demek. Ticari faaliyetleriniz varsa belki de bütün konsantrasyonunuz orayla ilgili. Orada bir mücadeleniz var. Bu şekilde de dikkat çekebilir. Şimdi üçüncü ev deyince aracımız da aklımıza geliyor. Belki de bazılarınızın aracıyla ilgili bir gündemi olabilir. Fakat sizden bir ricam olacak. Lütfen Mayıs ayında dikkatli araba kullanın. Mars'ın da etkisiyle kazalara biraz açık olacağınızı düşünüyorum efendim. Evet, bu ayın en önemli hadisesi bu ay tutulmasıymış gibi gözükse de aslında bir tane daha hadise var. O da çok önemli efendim. Biliyorsunuz on dört Mayıs itibariyle Jüpiter Balık burcuna giriş yapacak. Tabii ki kısa bir dönem Ağustos'a kadar, ardından tekrar Kova'ya geri dönecek. Bilmiyorum Jüpiter Balık yayınını izlemiş miydiniz? Çünkü bu yılın genelinde Jüpiter Balık burcunda, ona da bir Astrobiz kanalından göz atabilirsiniz ama tabii ki Jüpiter'in Balık burcuna girişi sizi nasıl etkileyecek? on birinci evde sosyal çevre ilişkileri, e, kariyerin getirileri, e, Jüpiter Balık'ta yönetici konumunda. Tabii ki bununla ilgili bendeniz sizler için bir yayın hazırlıyor olacağım ve çok yakında Astrobiz farkıyla bu kanalda yer alacak efendim. İlginizi bekliyorum, alakanızı bekliyorum. Genel olarak ilginiz ve alakanız için müteşekkirim efendim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.